Selam cıvcıvlarım. O kadar mutluyum ki çünkü az önce çektiğim 8. bölüm 9 dakika 52 saniye sürdü. Neredeyse 10 dakika. Hani yani kısa sürdüğünü anlamıştım ama en azından bir 13-14 dakika falan sürecek sandım. Bir durdurdum 9 dakika 52 saniye. Yani neredeyse 10 dakika. Ve kafayı yedim. Videoyu durdurduktan sonra bayağı bir güldüm. Sevindim. Çünkü kanala daha çok video atacağım ve bugün bayağı bir video attım yani. Hem ikinci sezona çok çabuk geçeceğiz hem de hikayeyi çok çabuk bitireceğiz. Bu benim için de çok iyi oldu. Dışarıdaki tavuklar yine seslerini atmış başlarına gidiyor. <laughs> Her neyse, bölüm 9 dönüm noktası. Kimse ne olduğunu anlamadı. Kötü bir sessizlik vardı. Ben her şeyi açıklayabilirim. Aranızda bir şey mi oldu? Evet. Evet. Hayır. Eva Brandon'a kötü bir bakış attı. Söz vermişti. Neden böyle yapıyorsun? Öyle ya da böyle öğreneceklerdi. Hayır. O zaman bir hataydı. İkimiz de duygusaldık ve sen de beni kullandın. Kullandın mı? Asla kimseye ciddiye almadım. Bu yüzden herkes seninle kavga ediyor. Yani diğer herkesin beyaz ve kabarık olduğunu mu düşünüyorsun? Değiller mi? Tanrım Eva, bunca zaman aldatıldın. Ve sen de çok saf bir şekilde inandın. Ne? Brandon, <gasps> bir şey olmuş. Ne hakkında konuşuyor? Boş ver, toparlanma zamanı. Ne oldu Justin? Söylediklerimden hoşlanmayacağından mı korkuyorsun? Kapa çeneni. Ne? Neler oluyor be? Oh, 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 oh. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Başla en başından, en özünden. En başından. Anlat bakalım neler olmuş? Peki, yeni antrenman odası seçtiğimiz güne geri dönelim. Dans seçimine başlamadan önce çocuklar koreografa söz verilen sözleşmeyi getirdi. Sözleşme uzundu ama Eva hiç üşenmedi. Dikkatle okudu. Umarım sonuna kadar okumuşsundur Eva. Ancak ortada bir yerde global bir şeyin beklenmeyeceğini fark etti. Başını erkeklere kaldırarak kız tamamen gergin olmadıklarını gördü ve burada her şeyin temiz olduğu sonucuna vardı. Yani yarışmayı kazandığınızda ikramiyeyi aramızda paylaşıyoruz. Evet, sana kulüpte söylemiştik. Ve yarışma sonuna kadar sizi eğitmeyi kabul ediyorum. Bundan sonra ayrılıyor muyuz? Fikrini değiştirmezsen eğer, sanmıyorum. İmzayı attıktan sonra Eva anlaşmayı Justin'e uzattı. Sonuna kadar okumadın. Bize gerçekten güveniyor musun? Şüphe etmek için bir neden var mı? Ay, hayır, elbette. O zaman kıyafet değiştirmeye ve başlıyoruz. Yapma be. Kız soyunma odasına gitti. Çocukları yalnız bıraktı. Sanırım pişman olacağız. Bunu yapmamalıydık. Sonuna kadar gelmeyeceğini nasıl tahmin ettin?
Kimse gelmiyor zaten. İyi kalpli eski Justin'i tanıyorum. Kes şunu, tamam mı? Yani ikramiyeyi almayacak mı? Hayır, kazandığımız milyonu kendi aramızda paylaşacağız. Ve ona gelince bakalım bizi nasıl eğitecek ve bizi finale götürecek mi? O zaman ona hangi maaşı vereceğimize veya vermeyeceğimize karar vereceğiz. Vay be, çok kötü. Ayrıca ister istemez Eva 5 yıl boyunca bizimle işbirliği yapmak zorunda olduğu bir sözleşme imzaladı. <gasps> Justin, sen nasıl karaktersiz bir insansın lan? Peki ya kendimiz istemiyorsak? Ama bizim sözleşmeyi bozma hakkımız var. Hey, bunu beğendim. Geliyor. Siz, ya ben size güvendim be. Karaktersizler. Hayır, imkansız. Gerçekten mi? Justin, sözlerimi inkar edecek misin? Justin sessizdi. Koreografın kalbi daha hızlı attı. Sesi titredi ve gözyaşları belirdi. Yani hepimiz iyiyiz Eva. Brandon döndü ve hemen kulüpten ayrıldı. Nasıl tepki verilir? Hayal kırıklığını göster. Öfkeyi dışarı atmak. Öfkeyi dışarı at. Yani hayal kırıklığının neyini göstereyim abi? Bildiğim beni gerizekalı yerine koymuşsunuz siz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Eva. Justin omzuna dokunmak istedi ama geri çekildi. Sakın, sakın bana dokunmaya cesaret etme. Size inandım. Düşündüm ki... Düşündüm. Tanrım. Artık dayanamıyorum. Hıçkırıklarla titreyerek dansçıları itti ve kulüpten çıktı. Kahretsin. Justin, ben sana hiç güvenmemiştim zaten. Senin tipinde hiç hayır alameti yoktu. Eva odaya koştu. Arkasından kapıyı kapattı ve yavaşça yere süründü. Nasıl? Neden? Alkolün etkisi altında ve çok öfkeli kız düzgün düşünemiyordu. Gerçekten nefes bile alamıyordu. Bir saniye. Sözleşmenin bir kopyası yanımda olmalı. Bavulunu çekti ve keskin bir hareketle tüm içeriği dışarı attı. İşte burada. Sözleşmenin kopyası. Al. Eva o yeri bulana kadar çılgınca sayfalar arasında dolaştı. Birkaç kez okuduktan sonra Brandon'un doğruluğundan ikna oldu. Bu doğru. Ona bakamıyorum. Onu parçalara ayıracağım, dolaba koyacağım. Parçalara ayır. Zaten ilişkiyi etkilemiyor, hikayeyi etkilemiyor. Nefret ediyorum. Eva sözleşmeyi küçük parçalara ayırmaya başladı. Duygular ağır bastı. Acı, öfke ve kızgınlık o kadar güçlüydü ki onları masum bir kağıda dökmek zorunda kaldı. Lanet olası anlaşma. Bir şekilde kağıt parçalarını bir yığın haline getirdi ve yatağa çöktü. Yüzünü elleriyle kapattı. Bir saniyeliğine Eva San Francisco'da bıraktığı ebeveynleri ve kız kardeşini hatırladı. Onu şimdi nasıl özlüyorum. Umarım Emily ile orada eğleniyorlar. Belki Molly'e telefon açmalıyım. Dikkatimi dağıtabilirim. Yoksa çok mu geç? Kız kardeşini ara, onu rahatsız etme. Ara.
Yerimi rahatlayamıyorum. Doğru. Numarayı çevirdikten sonra Eva bip sesini dinledi. Sonunda telefondan ince bir ses geldi. Alo. Fare, merhaba. Merhaba Eva. Geç mi oldu? Emily ve ben zaten yatağa gidiyoruz. Eva kız kardeşinin yanına almadı. Bu yüzden sınıf arkadaşı ailesiyle konuştu ve Molly'yi almayı kabul ettiler. Keşke yanımıza alsaydık. O zaman seni fazla tutmayacağım. Sadece seni çok özlediğimi söylemek istedim. Ben de seni... Ben de. Ne zaman geleceksiniz? Biraz daha ve geliyorum. Bekleyecek misin? Tabii ki. Pekala. İyi geceler sana. Güle güle. Öfkeyle ve kızgınlık hala o kadar güçlüydü ki yürümeye karar verdi. Belki bir rüya yakalayacağım. Hı? Eva en yakın parka ulaştı. Bu saatte orada tek bir ruh yoktu. Bu gecenin anıları büyük bir intikamla geri döndü. Hayır, sakinleşmem gerekiyor. Fıskiyeye koşarken soğuk suya dokundu ve keskin bir şekilde elini bir kenara attı ve etrafa bir serpinti kasırgası fırlattı. Başını tutarken bir kenara atladı ve asfalt üzerine sorunsuz bir şekilde yuvarlandı, atladı. Eva secin üzerine oturdu ve bacağını vücuduna uzattı. Dizlerini sardı. Bir yumak haline geldi. Bu an tüm olumsuz duyguları atmaya yardımcı oldu. Fena değil, ancak teknik üzerinde hala çalışmaya değer. Bu o adam değil mi Miranda'yla kavga ederken? Aman tanrım, beni korkuttun. Üzgünüm, istemedim ama halka açık bir yerde cesur bir dans için 5 puan. Daha önce hiç karşılaştık mı? Karşılaşmadık mı? Muhtemelen ama kesinlikle bu şehirde değil. Eva bankta oturdu ve yorgun bir şekilde içini çekti. Zor bir gün mü? Öyle de denilebilir. Paylaşacak mısın? Tuhaf bir yabancıyla mı? Orlando. Erkek elini uzattı. Kızdan bir cevap bekledi. Eva. El sıkışma yerine banka yaslandı. Peki neler olduğunu söyleyecek misin? Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Hadi ama bazen bir yabancıya sohbet etmek sevdiklerinden daha çok yardımcı olur. Kısaca anlatacağım. Olanları ayrıntılı olarak anlatacağım. Kısaca anlatalım. Diyelim ki güvendiğim insanlar beni kandırdı. Nasıl? Benimle aynı fikirde olması gereken bazı ayrıntılardan bahsetmediler. Yani çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorsun. Peki, tamam. Kendilerini suçlu hissettiler mi? Bilmiyorum, kafam karıştı. Dinle. Bence insanlar daha sonra anlatmaktan korktukları için sık sık hata yapıyorlar. Ve gerçek ortaya çıktığında daha kötü oluyor. Çünkü birine zarar verdiler. O kadar haklısın ki.
Ve sadece böyle anlarda yaptıklarını anlıyorlar. Ve anladıkları halde de bazen çıkıp gidiyorlar. Evet, böyle şeyler de oluyor yani. Ne demek istiyorsun? Sanırım o anda ne yaptıklarını hiç düşünmediler. Daha sık birlikte vakit geçirmeye başladığınızda itiraf etmeyi daha da korktular. Sonunda sana hiçbir şey söylemediler ve şimdi gerçek ortaya çıktığında kafaları çok karıştı ve ne yapacağını bilmiyorlar. Onlar üzgün Eva. Peki ne önerirsin? Orlando banktan kalktı ve parkın çıkışına doğru yöneldi. Ama aniden durdu ve kıza döndü. Onlara bir şans ver Eva. Onları dinle. Onlarla konuştuğunda pişman olup olmadıklarını anlayacaksın. Orlando, sen kimsin? Bana neden yardım ediyorsun? Yani yardım ediyor sadece yoldan geçtiği için. Hani her şeyi öğrendi ve yardım ediyor. Tam olarak kimsin? Ben sadece buradan geçen bir insanım. Acı çeken bir kız gördüm. Ve bu kızın dansı ruhunda ne olduğunu anlamama yardımcı oldu. Eva kelimelerin anlamını dinlemeye çalışırken başını indirdi. Birkaç saniye sonra Orlando'ya teşekkür etmek için gözlerini kaldırdı ama o artık orada yoktu. Ne oluyor be? Eva banktan kalktı. Karanlıkta onu görmeye çalıştı. Neden bu son karşılaşmamız değilmiş gibi geliyor Orlando? Belki de gerçekten onlarla konuşmaya değer mi? Eva saatine baktı ve otele yöneldi. Durumu hemen çözmeye karar verdi. Evet, çabucak çözelim. Kız onları kulüpte bulacağından şüphe ediyordu. Ama ekşi yüzlü çocuklar barda oturuyordu. Eva, geri döndün. Sanırım konuşmamız gerekiyor. Geç, otur. Joseph ona yerine verdi ve kararını beklerken Kristen'ın yanında durdu. Çocuklar, gerçekten bunu yapmanızı beklemiyordum. Çocuklar sessiz kaldı. Konuşmasına izin verdi. Gerçeği ister misiniz? Evet. Yarışmadan sonra sizinle çalışmayı teklif ederseniz memnuniyetle kabul ederim. Eva, çok üzgünüm ama lütfen. Bunu neden yaptığımızı açıklayayım. Ne yapmalı? Açıklamalarına izin ver. Konuşmanızı bitirin ve sonra onları dinleyin. İzin ver. Aa, otorite beklemiyordum. Tamam, sizi dinliyorum. Böyle olduğu için gerçekten üzgünüz. İlk başta seninle pek iyi bir ilişkimiz olmadı. Striptiz meselesi. Ve sana ders vermeye karar verdik ama bu şekilde mi Justin? Birbirimizi uzun zamandır tanımıyor olsak da sana alıştık. Bize çok iyi davrandın. Bizim için çok uğraştın. Bir noktada ne yapacağımıza karar vermek için bir araya geldik. Çünkü artık seni aldatmak istemiyorduk. Carlos oturdu ve sessizce dinledi. Çünkü bir acemi olarak farkında değildi. Ay doğru, Carlos'un hiçbir şeyden haberi yok, kıyamam. Her şeyi düzeltebilecek tek bir yol bulduk.
Bu sözleşmeyi yenilemek ama gizlice senden bunu yapamadık. Bu yüzden her şeyi itiraf etmeye karar verdik ama Brandon bizden önce geldi. Tüm isteklerini karşılayacak yeni bir sözleşme yaptık ve 1 milyonluk dolar değerindeki ikramiyeyi takım üyeleri arasında paylaşmak kolay değil. Ama aynı zamanda sana konut ve stüdyo ile ilgili tüm sorunları çözmeye yardımcı olacak bir miktar vermek. Bizimle çalışmaya devam etsen de etmesen de imzalamanı istiyoruz. Çünkü biz suçluyuz ve kabul ediyoruz. Bizi affet lütfen. Eva sessizdi. Gözyaşları onu boğdu. Düşünebilir miyim? Tabii ki. Ayağa kalktı ve hemen odasına doğru koştu. Oturduğu yatakta gözyaşlarını zar zor tuttu. Kapının çalması onu biraz üzgün düşüncelerden uzaklaştırdı. Eva başını kaldırdı ve kapıda gördü Claire'i, Carlos'u. Neden Brandon yok burada? Bu beni üzdü. Brandon'la yakın ilişkimiz olsa mı çıkacaktı? Ama Brandon'la tüm ilişkilerimi yakın tuttum ben. Tutmadım mı? Yok, tuttum. Niye Brandon çıkmadı ki? Bu beni üzer. Neyse, bir şey seçelim burada. Claire mi, Carlos mu? Claire gelsin, Claire. Muhtemelen bu beni ilgilendirmez ama seni bu durumda yalnız bırakamadım. Gel. Claire içeri girdi. Arkasından kapıyı kapattı ve daha da ileriye gitmeye cesaret edememiş gibi geri yasladı. Takımda böyle tutkuların olmasını beklemiyordum. Kendim şoktayım. Hafifçe gülümseyen Claire kıza doğru yürüdü ve yanına oturdu. Biliyor musun, ben bir tavsiye ustası değilim. Ama bence çocukları dinlemelisin. Zaten. Eva Claire'e hikayeyi sonuna kadar anlattı. Sonra ona baktı. Yardım bekliyordu. Eva, insanlara güvenen biri değilim. Dürüst olmak gerekirse böyle bir şeyi affetmezdim. Ama sen ben değilsin. Çok güzel söyledi, sen ben değilsin. Claire elini koreografın titreyen avucunun üzerine koydu. Onlara bir şans vermeye çalış. Öyle ya da böyle. Seni rahatlatmak için her şeyi yapmaya söz verdiler. Seçim ne olursa olsun. Sadece tekrar aldatılmamdan korkuyorum. Kızım, bu hayat. Burada sürekli öfke, kızgınlık, ihanet, aldatma var. Ama mesele de bu. Bununla yaşıyoruz ve bu daha güçlü olmamıza yardımcı oluyor. Ve sen güçlü bir kızsın, eminim. Eylemleriniz Claire ile olan ilişkinizi olumlu yönde etkiledi. Teşekkür ederim. Kızlar koreografı sonunda uyuyana kadar uzun süre konuştu. Sabah Eva korkunç bir akşamdan kalmayla uyandı. Başı parçalara ayrılıyordu. Bir saniye için dün olan her şey sadece bir rüya gibi görünüyordu. Ama ne yazık ki bir cevap bekliyorlar. Onlarla kalmak mı yoksa ayrılmak mı? Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.